Herkese merhabalar. Bisikletle seyahatimizin, yani tur bisikletçiliğinin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bireysel değil, ailecek, özellikle çocuğumuzla seyahat edeceğimizi düşündüğümüz zaman dikkat etmemiz gereken püf noktalardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda tur öncesindeki hazırlıktan bahsetmiştik. Ekipmanımızı doğru seçtik, tur rotamızı doğru belirledik, uygun lojistik altyapıyı sağladık, gerekli malzemelerimizle beraber tura gittik. Şu anda tur esnasında, yani yolculuk esnasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor kısmından bahsedeceğiz. Buğdayla ilk tura çıktığımızda iki buçuk üç yaşlarına yakın yaşlardaydı. Daha alt yaş gruplarında da çocuğuyla beraber seyahat eden aileler mevcut. Siz de gözünüzü aslında çok karartmadan isterseniz daha alt yaş grubunda çocuğunuzla da tura çıkabilirsiniz. Bizim Buğdayla ilk bisiklet yolculuğumuz Almanya'dan İtalya'ya doğru uzayan bir yolculuktu. Almanya'nın Romantik Straße, yani romantik rota ismiyle tabir edilen, adı gibi pek romantik olmayan rampaları sebebiyle bir rotaydı. Özellikle rota seçerken çocukla beraber olacağınız için daha rampaları olmayan düz rotaları tercih etmenizi önerebiliriz. Bilhassa Avrupa'daki eurovelo rotalarını incelerken buna göre eğimlere bakabilirsiniz. Tuna Nehri çevresindeki rotalar biraz daha eğim tarafında sıkıntı yaratmayan rotalar olarak aslında düşünülebilir. Şimdi çocuk turun neresinde? Çocuk bisikletin neresinde? Bir önceki videomuzda bisiklet koltuğundan ve arka taşıma trailerlarından bahsetmiştik. Çocuk gün içerisinde bu ikisini de kullanabilir. Tabii ki trailer'a çok fazla girmek istemeyebilir. Çünkü trailer'a temel olarak baktığınız zaman kapalı bir kutu. Tabii ki çok rüzgar sıkıntısı yoksa önünü açmanız mümkün. Önünü açtığınızda biraz daha ferah olabilir. Ama ağırlıklı olarak trailer'ı iki amaçla kullanıyoruz. Birincisi çocuğun uyku saati. Uyku düzenini bozmak istemezseniz ya da yorulduğunda dinlenmek isterse trailer'a oturup koltuğunu yatırıp burada dinlenmesi için. Bunun içerisine yolculukta kullanabileceği cepleri mevcuttur. Ceplerine atıştırmalıklarını koyabilirsiniz. Varsa oyuncaklarını koyabilirsiniz, ilgisini çekebilecek. Kitap okumayı seviyorsa kitaplarını koyabilirsiniz. Arka tarafında bir bagaj bölmesi mevcut. O bagaj bölmesine kendi kamp ekipmanlarınızı koyabilirsiniz. Ana yükünüzü trailer'da taşıyabilirsiniz. Yani bisikletinizin üzerinde taşımaktansa arkadan bisikletinizle bağlantısı olan bir trailer'da yükünüzü taşımak sizin için daha az yorucu olacaktır. Trailer'ların genelde arkalarında ya da altlarında oldukça geniş bagaj hacmine sahip hazneleri mevcuttur. Pek çoğu su geçirmezdir ama olası bir yağışa denk gelirseniz yağmurluğu da mevcuttur. Yağmurlu ile trailerları kapatabilirsiniz. Şimdi normalde çocuksuz bisiklet seyahatlerinde, bisiklet turlarında ortalama yüz yüz yirmi kilometreleri zorlayabilirken günlük ortalamalarında, ama çocukla olduğunuzda bu kilometreyi biraz daha düşürebilirsiniz. Yani performans olarak değil aslında demek istediğim, çocuğunuzun sıkılganlığı olarak. Çünkü şunu göreceksiniz yolculuk esnasında.
Özellikle yurt dışındaki eurovelo yollarını kullanırken çok nezih ortamlardan geçiyorsunuz. Çok medeni kasabalardan geçiyorsunuz. Hani güvenlik olarak herhangi bir pürüz hissetmeyeceğiniz rotalar aslında bunlar. Sürekli göl kenarlarından geçiyorsunuz. Göllerde yüzen kuğular size eşlik ediyor. Ormanlara giriyorsunuz. Yani ana yollardan uzak, otoban gürültüsünden ve araba riskinden uzak rotalar paylaşıyorsunuz. Tabii çocuğa bu bir farkındalık yaratıcı etki olarak gelebiliyor. Yani ben ilk bisiklet turumuzda Buğday'ın şunu söylediğini hatırlıyorum. Aa baba, burada babaanneler de bisiklet sürüyor. Yani çünkü tabii bizim kültürümüzde çok alışık olduğu bir manzara değil bu bisiklet. Genelde bizde bisiklet çocuk yaşlarında çok sık kullanılırken maalesef on üç on dört yaşlardan sonra kullanım oranı çok düşen bir eğriye sahip. Fakat yurt dışında, özellikle Avrupa ülkelerinde çok daha yaygın kullanımı olduğu için seksen beş doksan yaşlara kadar oldukça geniş bir kullanım oranı var. Tabii bu çocuğunuzun özellikle erken yaşlarda farkındalığını yükseltmek için güzel bir gösterge. Yani evet kullanılabilir. seksen doksan yaşında da kullanabilirsiniz. Mesela benim babam hala kullanıyor. altmış beş yaş üstü olmasına rağmen ve Buğday bunu çok beğenerek seyrediyor. Yani hayatının bir yerinde bisikletin sürekli olabileceğini aslında şimdiden hissediyor. Bu tamamen kendine bağlı. Tabii bizdeki coğrafi koşullar dolayısıyla da biraz sınırlı düşünülebilir. Fakat değişen dünyada özellikle bizim de ülkemizde yavaş yavaş yerini bulmaya başlıyor diye düşünebiliriz. Şimdi normalde turlarınızda siz daha performans odaklı olabilirsiniz ya da biraz daha çevre gözlemi, fotoğraf odaklı düşünebilirsiniz. Fakat çocukla seyahat ettiğinizi unutmazsanız eğer, çünkü onun da varlığını, onun da psikolojisini yol boyunca unutmamanız gerekecek. Mesela ben ilk turda bunun farkındalığına aslında şöyle ulaştım. Bir kasabadan geçerken o kasabada çok güzel bir park görüyorsunuz ama yola devam etmek istiyorsunuz. Fakat çocuğun gözü o parkta kalıyor. Aa, burada park varmış diye park geçiyor ve gidiyor. Ya da yerden çıkan böyle suları görüyor mesela, inip orada oynamak istiyor. Siz tabii lojistik olarak ya şimdi inse bikinisini giyse orada bir saat kaybeder, uygun mu değil mi derken park varmış diye bir noktaya daha geçebiliyorsunuz. İkinci günden sonra artık geçmemeye başlıyorsunuz. Yani o yüz kilometre, yüz yirmi kilometreyi yapmanızın çok mümkün olmayacağını farkına varıyorsunuz. Evet, o zaman çocukla seyahat ettiğiniz için altmış altmış beş kilometreyle bir günü tamamlayarak fakat oldukça keyifli molalar vererek, oldukça keyifli zamanlar geçirerek yolu bitirmeniz mümkün. Günlük rutinlerde unutmamanız gereken çocuğunuzun konforu, çocuğunuzun yaratabileceği bir kaos, o turunuzun devamen çok olumsuz şekillerde seyretmesine sebep olabilir maalesef. Yani ona da zaman ayırmayı unutmayın. Yani burada kasabalardaki onun ilgisini çekebilecek müze ziyaretleri olabilir ya da parklarda zaman geçirmek olabilir, bir göl kenarında piknik için mola vermek olabilir. Yani ben ilk kampımızda yine şunu hatırlıyorum. İlk gün çok eğlendi. Gittik kampımızı, çadırımızı kurduk, kampingi çok beğendi. Ondan sonra dedi, ertesi gün çadırı toplarken dedi ki neden topluyoruz? Dedim devam edeceğiz. E burası çok güzel, niye kalmıyoruz? E başka yere gideceğiz. Neden? <laughs> Yani bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. E, bunu baştan yola çıkmadan önce nasıl bir e, yolculuk geçireceğinizi kendisine anlatmanız, hatta bununla ilgili kitaplar okumanız, filmler izlemeniz, örneklerde bulunmanız, onda o heyecanı sürekli yükseltmeniz sizin için iyi olabilir. Yani biz biraz daha rotamızı bu doğrultuda yolda da şekillendirmiştik diyebilirim.
Kamping seçiminiz çok önemli. Çocukla beraber seyahat edeceğiniz için yine yurt dışı kampinglerden örnekler veriyorum. Çünkü onlardaki alternatifler biraz daha derecelendirme sistemine tabi tutulmuştu bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi. Yani bir yıldızdan beş yıldıza kadar kalite, konfor ve bütçe standartlarınıza göre kampingler bulmanız mümkün. Çocukla seyahatinizde üç yıldızdan altı kampingi çok önermiyorum ben. Ki üç yıldız kamping bizim ülkemizde genelde bir yıldız kampinge <laughs> tekabül ediyor diyebilirim maalesef. Yani şunu üzülerek söylüyorum. Bizdeki kamping kültürü maalesef konfor standartları çok yüksek oranlarda değil ülkemizde. Yani ne var ki iki tane çadır alır koyarız ya da gelsin çadırda kalsın. Çadırda kalan insan nasıl olsa gibi bir yaklaşım var. Yani bunu aslında bir yaşam tarzı olarak görmeyip bir sefalet tarzı gibi gören bir <laughs> endüstri var maalesef hala ülkemizde. Halbuki bu bir yaşam tarzı, bu bir tercih sebebi. Yani bugün beş yıldızlı bir otelden çıkıp yarın doğada çadırda kalıyor olmanız da oldukça normal karşılanabiliyor olması lazım. Şimdi çocukla seyahat deyince pek çok ailenin oldukça tedirgin olabileceğini videoya başlamadan zaten ben de hissediyorum. Çünkü şu akla geliyor. Yani bizde medyaya baktığınız zaman, manşetlere baktığınız zaman hep şunu görüyorsunuz. Bisiklet kazalarını görüyorsunuz. Maalesef kazaların yüzde yüzünde bisikletlerin suçlandığını görüyorsunuz. Çünkü bisikletlere ait yol maalesef yok. Otobanda gitmeleri gerekiyor. Fakat bir önceki videomuzda rota seçiminde bahsetmiştik. Bölge odaklı giderseniz, yani otoyollara çıkmadan bir kapalı bölge içerisinde, hatta şunu örnek vermiştik. Yani bu bir Gelibolu Yarımadası tarihi alan turu da olabilir. Ya da Frig Vadisi'nde e, ya da bir Afyon bölgesinde Frig Vadisi'nde bir kültür turu da olabilir. Yani bunlar kapalı bölgelerdir. Bisikletinizle yine araç yolundan gideceğiniz fakat aracı çok fazla e, görmeyeceğiniz yollar olabilir bunlar. Şimdi bizdeki manşetler biraz bu doğrultuda can sıkıcı olabiliyor. Yurt dışından gelip de Türkiye'den geçen aileleri görebilirsiniz bisiklet turlarında. Bunlarla ilgili de manşetler genelde şöyle verilir. İşte Avrupalı aile çocuğuyla beraber ya da eşiyle beraber Türkiye'yi işte beş günde geçeceği rotaya dahil oldu. Yani bu haber size öyle bir servis edilir ki zaten başlarına bir şey gelebilecek endişesiyle maalesef servis edilir bu haber size. Yani biz yurt dışında kaç tane tura gittik ama ben hiçbir gazeteye Türk ailede geldi de şu anda İtalya'da bisiklet sürüyor diye haberlere çıktığımızı hatırlamıyorum. Ya bu normal bir şey aslında, gelinebilir. Dolayısıyla buradan da bisikletliler gelebilir, geçebilir. Fakat bizdeki algı, yani gerçeklik algısı biraz şöyle seyrediyor maalesef. Ben bisiklet sürerken kafama GoPro taktığımda yanından geçen çocukların şunu söylediğini duyuyorum mesela. Aa merhaba YouTube. Yani <laughs> şimdi <laughs> bu aslında bir test konusu olabilecek bir konu belki. Yani bu doğal bir hayat. Siz kendi hatıralarınız için de çekebiliyorsunuz. Yine bir önceki videomuzda aksiyon kameraların yaygın kullanımından bahsetmiştik. Çocukla seyahatinizde de çok güzel hatıralar olacağı için bunu belgelemek için de yine bir aksiyon kamera kullanmayı tercih edebilirsiniz. Yol fotoğrafçılığınızda ya da vloggerlığınızda diyebilirim. Bisikletle seyahat esnasında yemek oldukça bir soru işareti olabilir. Yine kamp mutfağında bahsettiğimiz pek çok şey aslında burada da geçerli. Yani çocuk odaklı düşünürseniz yine çocuğunuza özellikle de yurt dışında bir tura gidiyorsanız Alışık olduğu yemek ya da yememek kültüründen çok uzak tutmamak için küçük konserveler hazırlayabilirsiniz. Yani bu konserveleri onun standart yiyeceği öğünler doğrultusunda küçük küçük konserveler tutarsanız ve kendi sıcağıyla kapağını kapattığınızda da onun o basınçla bozulmayacağını sağlayacak şekilde aslında tutarsanız yurt dışında yanınıza götürebilirsiniz. Yani bunu da yine bisiklet trailerınıza ya da bisiklet çantanıza oldukça konumlandırmanız mümkündür. Vardığınız kampinglerde oldukça nezih bir ortam sizi karşılıyor. Eurovelo bisiklet rotalarındaki etraftaki kampinglerde. Yani siz gittiğiniz zaman çadırı kuracağınız alan belli. Zaten çadırlar arası mesafe belli. Yani burada çadırlar arasında ortalama yönetmelikte altışar metrelik bir aralık mutlaka olması gerekir. Bu yangın yönetmeliği için de geçerlidir. Medeni bir toplum <laughs> açısından da geçerlidir yine. Yani çadırlar dip dibe olmaz zaten orada. Sizin kullanacağınız mutfak alanı bellidir. Ocak bellidir. Yıkayacağınız yer bellidir. Duş alacağınız yer bellidir. Restoranda kullanacağınız masa bellidir. Ve her şey düşünülmüştür zaten. Yani oraya girdiğinizde oldukça doğal bir hayatın içerisinde kendi konfor alanınızın da çok dışına çıkmadan bir kamp hayatında olduğunuzu çok net hissedersiniz zaten. Yani karavanlı insanlar gelmiştir, bisikletli insanlar gelmiştir, sırt çantalı seyahat eden gezginler gelmiştir. Hatta ve hatta kampingler genelde doludur. Yani öncesinde rezervasyon yapmanız bile gerekebilir. Bizdeki gibi ya kur şuraya anlayışı yoktur. Yani orada bir kampingde kurulabilecek çadır sayısı neyse odur. Yani biz çok kapıdan döndüğümüzde biliyoruz. Hani gidersiniz kampinge, benim kapasitem altmıştır der ve şu an altmış çadır var der. Siz bakarsınız oraya ben elli çadır daha kuracağıma eminim. Kurabilirim. Fakat kuramazsınız. Çünkü bu sizin <laughs> medeni bir şekilde standartınızın devam etmesi için geçerlidir. O zaman sizi başka bir kampinge gönderir. Bu gözünüzü çok korkutmasın. Çünkü bu kampingler genelde rota çerçevesinde ortalama beşer kilometre aralarla mevcuttadır. Hatta ve hatta kamping dışında bir konaklama alternatifi size söyleyeyim. Bu yine bu eurovelo bisiklet rotalarında her kasabadan geçişte fark edeceğiniz bir unsur vardır. Bizde de köylerde şunu fark edersiniz. Köye girerken bir sosyal alan vardır. Bu futbol sahasıdır bizde fix ya da bir hayır yeridir <laughs> orası baktığınızda. Şimdi yurt dışında da şunu görürsünüz. Bir göldür orası. İçinde böyle kuğular, ördekler, kazlar yüzer. Etrafında şezlonglar vardır. Orada yüzebilirsiniz. Veya işte gölet yoksa orada bir futbol sahası da olabilir, tenis sahası da olabilir, basketbol sahası da olabilir. Yine o kasaba halkının sosyalleşeceği bir alan vardır. Bu alanlar orman içerisindedir. Burada konaklamak normalde yasaktır. Fakat siz eğer bir kamping doluysa veya kampinge gidecek durumda değilseniz zaman yönetimi açısından bu noktalarda da o kasabadaki sorumlu kişiden izin alıp ya da bilgi vererek kalmanız mümkün. Yani bizim de kaldığımız oldu. Bazen polis gelebilir. E, hani ne yapıyorsunuz burada kalmak yasak diye. Siz biz bunun bilgisini verdik. Çocuğumuz var. E, şu sebepten dolayı bir kampinge gidemedik. Burada kalıyoruz dediğiniz noktada onun yapabileceği en fazla şey sizin pasaport numaranızı alıp siz gittikten sonra o bölgeye bir zarar verip vermediğinizi kontrol etmek olur. Buradaki zarardan kastım çöp. Yani çöp zaten e, Şu anda bu videoyu izliyorsanız herhalde doğaya gittiğinizde çöp bırakmayacak kültüre artık ulaştığınızı düşünüyorum. Ulaşmadıysanız da lütfen bir zahmet ulaşın. Yani bazen nasıl olsa buraya hizmet geliyordur, ben torbaya koyayım bırakayım anlayışı bile çok doğru olmayabiliyor. Yani doğal hayattaki hayvanlar o torbadaki çöpleri çünkü etrafa dağıtabiliyor. Yurt dışındaki turlardaki en güzel gelen nokta hiç çöp görmüyor oluşunuz gerçekten. Yani iki temel güzel nokta var. Benim özellikle çıkma şevkimi arttıran. Birincisi gerçekten oldukça nezih bisikletinize ayrılmış yollarda güvenlik esaslı seyahat etmeniz. İkincisi ise gerçekten çöp görmüyor olmanız. Eğer bir restoranda yemek yemek istiyorsanız şunu unutmayın. Yurt dışında bizdeki gibi yedi yirmi dört açıktır anlayışı yoktur restoranlarda. Onun bir açılma saati vardır. Yani bu öğle yemeği servis eden bir restorantsa on birde açılır, birde kapanır. üçte gittiğinizde yemek yoktur. Yani üçte çünkü yemek yenmez. Yani böyle bir anlayış kültürü yoktur. Öğle yemeği vardır, akşam yemeği vardır. Açılış ve kapanışlarından birer saat önce açılır ve kapanır bu dükkanlar. Yani tek bir dükkan üç öğün yemek verse bile açılış kapanış saatleri vardır. Aralarda kapanır o saatler. Dolayısıyla molalarınızı buna göre vermek isteyebilirsiniz eğer bir restoranda yemek istiyorsanız. Biz çok öğle aralarında restoranda yemeği tercih etmiyoruz turlarımızda. Sabah zaten kahvaltıyı kampta çıkmadan alışık olduğumuz standartlarda yapıp öğlenleri atıştırmalıklarla biraz daha protein bar destekli devam edip akşam yine kampa vardığımızda yine yemeği kendimiz yapmayı tercih edebiliyoruz. Bir sağlık alternatifini düşünebilirsiniz. Çocuğun başına bir şey gelirse ne olur? E ne olur? Yanınıza bir kit mutlaka alacaksınız. Ateş düşürücünüzü alacaksınız. E, bir mide sorunu olursa bununla ilgili bir ilaç alacaksınız. Sürekli kullandığı bir ilaç varsa bunu alacaksınız. Acil durum ilk yardım kitiniz mutlaka olacak. Özellikle sizin için pedalladığınızı düşündüğünüzde diz ağrısı çekme ihtimalinize karşı dizlik alacaksınız çantanıza. Olası çekerseniz devamen ki günlerde sıkıntı yaşamayın diye bu dizliği takacaksınız. Belki bandaj saracaksınız. Ufak tefek sıyrılmalar, yaralanmalar, çizilmeler olursa yara bandıydı, batikondu vesaire bunları mutlaka bir ilk yardım çantasında olmazsa olmaz nedir? Boyunluğa kadar bir kompakt ilk yardım çantası yapıp koyacaksınız mutlaka yanınıza. Bunlar olmazsa olmazlarımız zaten bizim. İlk deneyimimizde çok böyle geri dönecek kadar zorlanmadık. Kötü anlatacak kadar zorlanmadık. Ama ufak tefek tecrübelerimizle iyileştirdiğimiz noktalar çok oldu diyebilirim. Farkındalığını oldukça yükseltiyor sadece çocukların. Bunu unutmamak gerekiyor. Bir dünya insanı olarak ayaklarının yere sağlam basmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet, bisikletle seyahatlerimizin yani bisiklet turlarımızın yolculuk esnasında dikkat etmemiz gereken püf noktalarına da böylece değinmiş olduk. Devamenki videolarda görüşmek dileğiyle.